YouTube, ne haber, nasılsın? Bugün yine karlı bir Mart günü. Bugün on sekiz Mart. on sekiz Mart zaferini kutlamak için sürüşümüz var. Ona doğru gidiyorum. Saat daha erken gerçi, sürüşe çok var. Saat kaç? Saat yediyi beş geçiyormuş. Sürüş sekizde başlayacak. Ben bir Caddebostan'a kadar süreceğim şimdilik. Oradan sonra Dalyan sahile geri dönerim. Evet, bugün yine kar bastırdı ama çok güzel kar yağıyor. Size böyle ara ara kar videoları koyarım. Ya bu videonun arkasında kar görüntüleri eklerim. Ee, Bağdat Caddesi'nde olacak sürüş. Ondan da göz şeyler, görüntüleri ekleyeceğim. Ee, elli yedi abone olduk. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Abone olun, zili çalın, bir şeyler yapın.
Video çekmenin en kötü tarafı elim donuyor.
Şimdilik görüşürüz. Bye.
Şeyde evde unuttum, selfie çubuğunda tam çıkarken koydum masanın üzerine, orada kaldı. Size biraz Yoğurtçu Parkı manzarası göstereyim.
Karşı taraf Yoğurtçu Parkı. Yoğurtçu Parkı'nın da girişini kapatmışlar. Yüksek ihtimal yenileme falan bir şeyler var. Böyle Kalamış'a doğru bisiklet yolu. Bugünün bir güzelliği daha var. Gene motorları yasakladı canım valiliğim, canım belediye. Motorlar çıkmayacağı için rahat rahat sürebileceğiz. Yani arabalardan daha tehlikeli motorlar, kurye motorları büyük sıkıntılar yaratıyorlar bize. Ama hala baharın gelmemiş olması apayrı bir sıkıntı. Mart'ta havaya bak, on sekiz Mart. Havaya bak. Kedi donmuş hala bak. Gerçi Kadıköy'de donan ve aç kalan kedi olmaz. Hepsi bir şekilde doyurur karnını. Bir daha dünyaya gelirseniz Kadıköy'de kedi olmayı dileyin. Bir önceki videoda da fark ettim ki görüntü benim gördüğümden kat kat iyiymiş. Ben şu an önümü zor görüyorum. Tabi bunda astigmatın da etkisi büyük. Yani tipi gibi yağıyor ama şey, hava sıcak. Mesela geçen cuma akşamı eksi üç dereceymiş sürerken. Dönünce fark ettim, o biraz sertti ama bugün hava en fazla sıfır derece inecek, o da gece yarısından sonra. O saate kadar eve dönmüş olmayı hedefledik zaten. Kimse yok ya, ne güzel. Kar sessizliği. Kar sessizliği güzel bir şey. Şimdi ön freni yapacağım yavaşça. Evet, ön frenle durmayı tercih edin. Bunu da sevgili Ali Berkman'dan öğrendim. Sahil bisiklet ekibinden Ali Berkman'ın tavsiyesiyle kaygan zeminde, karlı havada ön frenle durun çünkü arka kayıyor.
Ha şey diyordum, kar sessizliğinin nedeni. Şimdi ses dalgaları bildiğiniz gibi havada yayılarak ilerliyor. Dalga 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 dalga, adı üstünde ses dalgası. Fakat havada önüne bir engel çıktığı zaman, yani bu işte şu anki örnekte olduğu gibi kar taneleri gibi engeller çıktığı zaman dalgalar kırılmaya başlıyor. Bu dalgalar ne kadar çok kırılırsa etraftaki ses o kadar izole olmuş oluyor. Evet, bak belediye fikrimi beğendi, ışıkları yaktı. Yani kar yağdığı zaman oluşan sessizliğin, seslerin kısılmasının nedeni bu. Size her gün bir bilgi. Zaten çok bilinen bir şeydi bu ama olsun. Hemen tutmaya başladı bu arada. Geçen videoda çok laf etmiştim. Kadıköy'de kar mı tutar? Aa, tutuyor abi. Yarın asıl güzel yağacakmış. Yarın da Davutpaşa'da Yıldız nokta com var. Yıldız Üniversitesi Fantastik Bilim Kurgu Kulübü'nün konvention etkinliği var. Niyetim oraya gitmekti. Bakalım oraya gidersem orası için ayrı video çekmiş olurum yarın. Onu da yayınlarım ama sanmıyorum, bilmiyorum gider miyim. Ama oralara yakın olanlar gitsin. Ya ben gitmem dememin nedeni bisikletle gitmek istiyorum. Her yere gitmek istediğim gibi. Ama bu karda Davutpaşa'nın yolları nasıl olur o konuda hiçbir fikrim yok. Neyse, yarınki hava belirleyecek. Şu anda yollar bomboş. Yani şey bomboş derken tertemiz. Kalamış da bitti.
Galatasaray B noktasına geldim. Kar iyice kendini gösterdi, iyice bastırdı şu an. Bakalım saat kaç şu an, bakayım. Yavaş yavaş geliyorum. Saati de göremiyorum. Neyse, yediyi buçuk falandır herhalde. Çalış. Bütün aletler soğukta şey yaptı. yedi yirmi geçiyorum. Şu on dakikada gelmişim buraya. Yolculuktan yavaş geldim.
Evet, şimdi Caddebostan'a doğru biraz daha pedallayacağım. Şu an sahilde iki tane insan var aşağı kısımda. Bir izleniyorlar. Onun işte üç beş insan yürümeye çalışıyor ama kimse yok. Gerçi hava yumuşak dediğim gibi. Yani görüntüyü aldanmamak lazım.
Geceyi gündüz yapan farlarımdan bahsedeyim size.
Kar İstanbul'da
Şöyle göstereyim. Şu an üç tane far var bisikletin üstünde. Ve bayağı geceyi gündüz yapıyor. Şu en sağdaki zaten üç, e, üç bin lümen diye aldım. Yani herhalde öyledir. Bilmiyorum. Çin'den geldi, yurt dışından geldi. İnanılmaz güçlü bir ışığı var. Zaten şu an bütün bu yolu aydınlatan o.
telefonun bir şeyi var. Akıllı asistanı var. Aptal bir şey bu Samsung'ların Bixby diye. Dahil olmaya başladı bu aralar kendi kendine muhabbetlere. Hiç hoşuma gitmiyor. Neyse, farlardan bahsediyordum.
Git. Geceyi gündüz yapan farlarım. Şu ortadaki minik olan artık şey işte gündüz falan yakmalık oldu. Arada kar iyice tuttu. Yani şu an gece çekimi rahatlıkla yapabileceğim. Şimdi hemen bunun arkasına elimi bırakamayacağım için şeyi kapatıp bir de farsız halini göstereyim. Anlayın, şu an yanıyor. Kapatamayacağım. Birini kapattım şu an. Ben çok algılayamıyorum ışık farkında. İzleyiciler olarak siz belki algılarsınız. Aslında bunu karanlıkta yapmam lazımdı benim. Neyse, bir daha karanlıkta yaparım.
Tip, tipiler bitti. Altı yola attık kendimize. Eh, senin yor şeyin çok beğeniliyor. At bir laf. Videoya laf at.
Ha şey. Güzel güzel. Yeni başladık ama gayet iyi gidiyor.
Sen o yapıyoruz bu sporu dedin ya, o çok beğenildi.
He.
Dur bir. Hayatımda ilk defa boğayla fotoğrafım oldu. O da bisiklet sayesinde oldu.
Ha benim de ilk, ilk fotoğrafım.
İlk fotoğrafım oldu.
Bir de Kadıköylüyüz he.
Abi ben bak şurada şu pasajda çalışıyordum ben. <laughs> İşte ilk
<laughs>
Çekemedim.
oldu ikimiz.
Buralarda videonun kapanışı olsun. Evin arka sokağındayım. Şu an durdu. Yağış ama yarın, bu gece ve yarın devam edecekmiş. Biraz soğuk. Çok da bir şey yok ama birazcık soğuk. Motorlar yasak ama sürüyorlar. Sonuçta burası İstanbul. Ve o paketler atılacak. Kar yumuşak olduğu için kaymıyor. Henüz buz da yok ama rüzgar çok fazla. Çok keyifli tur oldu. Şimdi bu taksi ne yapacak? Düz gidecek. Hadi bakalım. Beğenmedi. Taksici bizim sokağı beğenmedi. Evet, görüşmek üzere. İyi akşamlar. Kapanışı evin bahçesinde yapayım dedim. Çünkü aralarda çekim yapamadım. Kar yağarken. Geldim eve sağ salim. Tırtıl yerine astım. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir on sekiz Mart şehitleri anma turu oldu. Kısa bir tur oldu. Ba- Bağdat Caddesi'ni turladık. Bağdat Caddesi'ndeki videoları ekleyeceğim. Eve geldim. Evet, teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.